Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 2 Mayıs 2022. Dün gün boyu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan ya da Bakan Vedat Bilgin'den açıklama bekledik ama ve lakin açıklama gelmedi. Hatta gün boyu Bakan Vedat Bilgin'in açıklamasını hemen size videolaştıracaktık. Büyük müjde olarak arkadaşlar. Maalesef bugün 2 Mayıs 2022 saat şu an 11 suları. Hepinizi bayramında kutluyoruz bu arada. Yani 1 Mayıs bitti. Dün işçi bayramını kutladık. Bugün de Ramazan bayramınızı kutlayalım ve videoya başlayalım. Maalesef sürpriz gelmedi arkadaşlar saat 11 itibariyle. Hatırlarsanız Bakan Vedat Bilgin açıklama yapmış ve 1 Mayıs'ta biz büyük bir sürprizimiz olacak diye açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde. Ama dün hiçbir açıklama gelmedi. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarını bekledik. Oradan da bir açıklama gelmedi. Herhangi bir sürpriz gelmedi arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin 1 Mayıs işaret ederek bir sürprizimiz olacak sözleriyle emeklileri heyecanlandırmıştı. Ancak günün son saatlerine yaklaşırken hala beklenen sürpriz maalesef 2 Mayıs 2022 saat 11 sularına kadar herhangi bir açıklama gelmedi. Bakan Bilgin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı işaret ederek bir sürprizimiz olacak demişti. Ancak saatler ilerledikçe emekliler ümitsizliğe kapıldı. Günün bitimine kadar saatler kala, hatta gün bitiminden sonra bile herkesin aklında tek bir soru vardı. Sürpriz nerede? Biz de buradan bakanlığa soralım. Hepiniz adına arkadaşlar. Sürpriz nerede? Nerede kaldı bu sürpriz? Nereye gitti? Dağ mı yedi bu sürprizi? Ne oldu arkadaşlar? Bizler Bakan Vedat Bilgin'den ya da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan bir açıklama geldiği anda videolaştıracağımıza emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an saat 2 Mayıs 2022 ve saat 11, şu ana kadar 1 Mayıs'la ilgili verilecek müjde gelmedi arkadaşlar. Geldiği anda videolaştıracağız. Tekrardan sorumuzu sorup videoyu bitirelim. Sürpriz nerede?